Karşıda varız ha.
Bize geliyor, gelsin. Yatır.
Tamam, alın da alın da.
Aldım. He? Bu araçtaki kimlik sana mı ait Adem Kaya?
Çek beni de çek. Onun onun.
Ne abi? Bu araçtaki kimlik sana mı ait?
Kimlik onun. Ona ait.
Tamam. Bu araç senin çaldın o zaman.
Onun onun kimlik onun. Tabii çaldı ya.
He? Bu araçta senin kimliğini arıyor.
Ya ben biliyorum da. Bunun bir başka konular da varmış da bakalım.
Tamam peki. Tamam bekle şunu.
Plate.
Arabalar hadi.
Adem pişman mısın? Pişman mısın? Hırsızlık yaptığın için.
Hırsızlık yapma.
Ne yaptın? Neden kaçtı polisten?
Uyuşturucu içtim için kaçtım.
Çalıntı arabayla.
Araba neden çalıntı?